Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir şey yapacağız. Bir komut var, yorumlara mutlaka yazarım. Bir sürümde böyle şeyler gelmişti. Animasyon gibi, neyse konu bu değil. Şimdi benim yaptığım 2-3 şey var. Komutlara girin ve şu komutu yazın ama ben mutlaka yorumlara yazarım. Ben Bedrock ile yapıyorum, siz istediğiniz blokla yapabilirsiniz. İlk yatak kullanacağım, sonra Bedrock yaparım. Telefon yanıyor. Çok kastı. Aa. Biz oyun 60 FPS 70 FPS veriyordu, şimdi 6 FPS. İlk defa CapCut'la yapıyorum. Onu boş verin de telefon gitti. Bir şeyler yapamaya çalışıyorum. Şarkı söyleyeyim mi? Adana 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 merkez patlıyor, herkes o hit. Erik. Konuşalım, en sevdiğim oyunlar Five Nights at Freddy's ve Minecraft. PUBG tarzı oyunlar sevmiyorum. Ama eskiden çok fazla babacı oynardım. Fortnite ile Babacı. PlayStation Fafu. Biraz uzaklaşayım, belki kasma gider. Kanal inş tutar. Yapmayı seviyorum ama CapCut ile defa yapıyorum, bu daha iyiymiş. Telefon Samsung 10 228 GB ama kasıyor. Kasma biraz gitti. Elim yoruldu, biraz konuşmayacağım. İsterseniz Five Nights at Freddy's oynarım. Şimdi galiba Bedrock yapıyorum ya da chest yapıyorum. Gene kastı, yeter ama. Ağlayacağım. Hadi Allah'a emanet olun, bay bay, her gün video atarım atabilirsem bebe.